Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Crash Bandicoot N. Sane Trilogy'deki birinci oyunumuzun, yani Crash Bandicoot birin bu durumda ne kadar boş yaptım ya, neyse. İkinci bölümüyle beraberiz. Hemen kaldığımız yerden bir sonraki bölüme geçiş yapıyoruz. Evet evet, çok doğru duydunuz, geçiş yapıyoruz. Oyun sesini bir tık azalttım. Sesimin üstüne bu sefer inşallah çok fazla çıkmazsa biraz daha güzel bir kayıt olacaktır. Mantık aynı. Yine zıplıyoruz, zıplıyoruz, dönüyoruz. Zaten ilk oyunda çok aksiyon, yani çok böyle fantastik hareketler de yok. Kayma olmadığı için. Ay, görmedim ya. Konuşurken insan her şeyi görmeyebiliyor ya. Balık gitsin. Sakin oynayalım ya. Ama acele acele. Çok aceleci oynamışım dünkü videoda. Benim için dün tabii. Siz büyük ihtimalle iki gün sonra izleyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Kırmızı olanlar çok fazla üzerinde durunca, morlarsa belli bir süre zarfında kendi kendine açılıp kapanıyorlar. Yine geldik bonusumuza. Kolayca geçtik bonusumuzu. Gördüğünüz gibi hoplaya zıplaya zıp zıp zıp. Genel olay zaten zıp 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 yani. Yani normalde risk alırdım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Eski halini oynuyor olsak, PlayStation birdeki versiyonuna oynuyor olsak büyük ihtimalle risk alırdım, az önce çapraz atlardım ama bundaki kontrollere o kadar alışkın değilim. Özellikle ikinci, üçüncü oyunda neleri yapamadığımızı görünce daha açıklayıcı olacaktır kurduğum cümle. O kontrollere çok alışık olduğum için daha rahat oluyordum. Şimdi bir boss fight var. Doğru zamanda zıplama üzerine. Bunun trikleri var çeşitli. Yani normal standartlarda şöyle göstereyim. Aha, vuruyor. Böyle ay, kafasına zıplıyoruz. Eskiden, yani şu anda da denemeyeceğim ama bir süre sonra sersemliyor olması lazım ama öyle beklememize gerek kalmadan da kafasına bonk bonk zıplayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Böyle hızlıca bitebiliyor.
Hemen şöyle hızlıca bitirdik. Aa, ben bitti sanıyordum. Vay be, beş canı mı varmış? Maskeyi verdik ya durup dururken. Şöyle screenshot almak istedim ama gene doğru anda basamadım. Şey için ya, video kapağı olsun diye ama neyse. Olmadı, ben sonra kendi kendime girer alırım bir screenshot. Güzel bir video kapağı çıkarabiliriz. Şuradan ee, Coco, yani ikinci ve üçüncü oyunda göreceğimiz olan karakteri seçip onunla oynayabiliyoruz ama şimdi bu oyunun orijinalinde yok. O yüzden oynamak istemedim şu anda. Şimdi normal karma bonuslarına alışkınız artık. Ama bu bölümde başta gördüğümüz kötü karakterlerden biri olan ne Embryo, yani Embryo. Ah, konuş boş boş konuşuyorum ya. Bonusu var. Ayrıca bu bonus da var bu bölümde yani. Şimdi onu da inşallah tek seferde başarıyla geçersek mutlu mesut gösteririm. Aşağı uçmaya iyiydi ya. Hem boşu boşuna video uzuyor. Hem benim tadım kaçıyor. Hem canlarımız azalıyor. Ölmek hoş değil. Şimdi bunlara şöyle şu açıyla, evet doğru açıyla dönebilseydim orada çiçekleri atabiliyordum. Şimdi burada şöyle bir triğimiz var. Burada bu var. Ortada da bir adet can var. Ama saymadım. Böyle acele etmeden sakin sakin. Bir yandan kontrol ediyorum canları, kutuları da. Gerçi bu bölümden de beyaz elmas alamıyoruz. Başında yazdı gördüyseniz mavi elması bulursak o şekilde gidebileceğimiz bir yer var yine bu bölümde de. Şöyle şuradan güzel atlarız. Bunu buraya attık. Şurada kutu var. Kır babacığım. Maskemi ver. What? Yenisi mi geldi? Oho. Spawn noktasına denk gelmişiz. Neyse, normal bonusumuzdayız şimdi.
Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Hop. Standart oyunda, yani orijinal üçlemede, e, birinci oyunda ve ikinci oyunda bu üstüne zıplayıp meyve kazandığımız onar meyve çıkan kutularda on kere zıplamamız gerekiyordu. Sadece üçüncü oyunda kolaylık olsun diye ikili ikili veriyordu ama bunda bütün oyunlara koymuşlar bunu. Bu bonusu da inşallah tek seferde geçerim güzel bir şekilde gösteririz ama bakalım. Vallahi gidiyordum ha. Kendisini görüyoruz tekrardan. Hop. Bol miktarda can çıkan bonuslar oluyorlar bunlar genelde zaten. Yine yanlış hatırlamıyorsam orijinal oyunda, birinci oyunda bonus, normal tarma bonuslarını sadece bir kere oynama hakkımız vardı. Tek seferde başarılı bir şekilde yapamazsam o save game boyunca bir daha hiçbir şekilde beyaz elmas alamıyorduk. Ama bunlar tekrarlanabilir bonuslardı. Şimdi hepsi tekrarlanabilir zaten. Sesim iyi geliyordur inşallah ya. Bu adayı bitirmek istiyorum bu videoda. Bir tık uzun olur mu? Yani son bölüm biraz uzun olduğu için on beş dakika olabilir bu videoya. Ama adayı da bitirmek istiyorum. Bir bölüm bırakmak istemiyorum bir adada. Domuza biniyoruz burada. Geri dönme şansımız yok. Domuz kendi kendine koşuyor. O sırada toplamak zorundayız kutuları. Evet. Bile bile öldüm. Kutuyu almadan geçmek istemedim. Hmm, iyice video uzadı. Bilmiyorum. Neyse, sessiz olursam rahat oynuyorum ama ama bu video konsepti sonuçta ya. Tek başıma oyun oynamadığım için konuşmam lazım. Yapacak bir şey yok. Bir daha kaçırırsam büyük ihtimalle intihar etmeyi düşünmüyorum. Davullar var. Ee, basılı tutarsak gerçekten mi ya? Of. Video uzadıkça uzadı abi. Vallahi video uzadıkça uzuyor. Hiç bana mısın demiyor. Uzuyor.
İyice tilt oldum açıkçası ya. Videoyu uzatmak istemiyorum. Birinci oyuncu burada bir sağ bir sol yapmak zordu mesela. Bunu da kolaylaştırmışlar. Ee, yani çeşitli farklılıklar var. Yani birinci oyunda dedim, orijinal oyunda. Bu da birinci oyun yani. Beyaz elmasımızı aldık. Bölümü bitirdik. Vallahi çok mutlu olduk ha. İyi güzel geçtik bölümü. Hiç ölmeden de geçebilirdik. Yani. Bu bölüm biraz uzun başlamaya korkuyor gözüm ama başlayalım, bir şey olmaz. Bir yerden sonra bir bölüm, yani bir video içerisinde çok bölüm gösteremez hale geleceğim. Bölümler uzadığı için. Ve tabi uzun yapacağız videoları. Yani kitle de az olduğu için topluluğa sorayım diyeceğim. Zaten ben izliyorum videoları. Bir de iki üç kişi izliyor. Sen bir yorum yapar ya. Ayıp yani. Geçen videoda yorum yok galiba. Ben bunu çekerken yoktu yani daha doğrusu. Beni üzüyorsunuz. Şu oyunun mükemmel grafiklerine mi saygı? Ona, ona bile saygınız yok mu yani? Hadi bana saygı duymuyorsun. Beni sevmiyorsun. Çok boş yaptım. Vallahi bayağı boş yaptım. Bu yanlış hatırlamıyorum diye biliyorum. Üçüncü bölümün daha uzun bir hali. Bir tık hani. O konseptte bir bölüm. Şimdi şurada bir ölebileceğim bir yer var. Birazdan geliyor. Göstereceğim. Burası değil. Ne kadar ucundan düşmek üzere hale gelsek bile orası değildi maalesef. Ben heh. Burada çok acele edersem takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Ama şöyle tamam. Buradan sakin bir şekilde geçtik. Alayım abi. Bonusumuza giriş yapıyoruz. Mükemmel bonus müziği.
Şöyle yukarıda bir kutu var. Tabii önceden e, birinci oyunda bu kaç kutu toplamamız gerektiği falan yazmıyordu aşağıda. beş yazıyor ya. Mesela bonusta kaç kutu var bilmediğin için geçip gidiyordun o yukarıda gözükmeyen kutuyu alıp almayı. Genel olarak bir, bir, bir tık oyuncu dostluğu var. Yani her şeyi oyuncu bulsun istememişler. Bir de artık yani kitle biliyor ya artık. Kaç yıllık oyun. Ee, maskeyi alalım. Düşmemize sebep olmazsa çok sevinirim. Bölüm zaten uzun. Bir de saçma sapan yerlere gidip uzatmayalım. Ya gerçekten ucunda mı kaldı ya? Şimdi burada şöyle bir triğimiz var. Gördüğünüz gibi bu üstünde diken olmayan tek tahta. Buradan bu platformlarla hiç uğraşmadan arkadan, bak buradan bak gidebiliyoruz. O da maalesef buraya kadar hani. Şimdi bu iki ateş kolaydı. Bir yerde üç ateşten atlamamız gerekecek. Genelde, genelde ilk seferde başaramıyorum. İnşallah bu sefer tek seferde başarırız. Çünkü video zaten uzadı. Az önceki bölümde öldüğümüz için. Bir daha uzasın hiç istemiyorum ya. Sanırım şundan hemen sonra burası olması lazım. Şimdi neyse, maske kurtardı. Güzel. Güzel. İyi ki maskeyle gelmişiz. Yoksa öyle öyle. Yani çok perfect bir timing gerekiyor. Her seferinde beceremiyorum. Şöyle. Yine gidiyorduk aşağı. Evet. Hiç ölmeden başardık gene, güzel. Videoda aşırı uzamamış. Güzel güzel. Çok güzel. Yani diğer videonun aksine bu bir on beş dakika oldu. on dakika on beş dakika böyle bu arada bölümün uzunluğuna göre tutacağım videoları bu seride. Bakalım inşallah güzel bir seri olur. Şimdi kamera gene yok. Çünkü hala hastayım. Bir gün sonra çekiyorum diyor. Önümüzdeki videolarda gelecektir kamera. Evet, e, bu video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda hemen fikirlerinizi belirtelim ya. Yorumlar bunun için var. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Abone olun. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da izlesinler. Böyle boş boş geçmeyelim lütfen. Hadi görüşürüz.